Herkese merhaba, günaydın diyelim Edirne Keşan'dan. Burayı geçen sefer geldiğimde örmüştüm. Kayısı ağacımızın altını. Şöyle göstereyim. Bayağı beni uğraştırdı. Hatta kızımla birlikte yaptık değil mi Bilgi?
Evet.
Birlikte çektik taşları. Bayağı bir taş aldı. Böyle. Normalde böyle aşağı doğru verep ya. O yüzden ağacın altına hiç su gelmiyordu. Şöyle. Bunu da ben çiğitten yetiştirdim. Malatya kayısısı. Aşılanması gerekiyor ama biz aşılamayacağız. Öyle kullanmak istiyoruz. Şurada kahvaltımızı yaptık. Bunu da dün eşim şöyle hayvanlar su içsin diye minik bir havuz yaptı. O da bayağı uğraştı. İçindeki tasta da arılar su içiyor. Su doldurmadık. Bir yerinde sızıntı varmış. O da akmaya başladı. Tekrardan yapmamız gerekecek. Ben de e, bezelye ve sebzelerimi, e, tohumlarımı ektim.
Anne.
Video çekemedim. Çünkü telefonumda yer ve hafıza kalmadığı için. Burada da merdiven yaptık. Gene kızımla birlikte. Böyle merdiven yaptık. Çok güzel oldu. Buraya tohumlarımı ektim. <clears throat> Buraya tohum değil bunlar. Direkt kullanılabilecek alan. İşte bezelye ektim, dereotu, maydanoz, marul, bakla, bezelye dediğim gibi tekrar böyle ektim. Ee, burada kocaman bir böcek var böyle gelip hemen hepsini kesiyor. O yüzden bolca e, odun külü döktük. Buraya da aynı şekilde üstünü örttüm. Evet, şöyle de merdivenlerimiz tekrardan göstereyim. Bu da bizim fakirhanemiz, konteynerimiz. Evet, şöyle merdivenlerimiz. Evet, şöyle babanın yanına da gidelim. Oradan bizim ta şu bahçenin öbür ucuna gidip oradan bir şeyler ekeceğim çünkü.
Babam orada.
Buradan çıkacağız tatlım. <sighs> Bulaşıklar yığıldı gene.
Ben de sana yardım edebilir miyim çalışmada?
Bilmiyorum, bir bakalım. Gel. Bakalım babişko ne yapıyor? Babişko, babişko.
Kolay gel aşkım. Ne yapıyorsun? Harbi gerçekten. Ha? Allah. Bir de oval oval. Sen bizim yolumuzu kazımışsın. Ne olacak? Sular mı burada birikecek?
Yağmur sularını biriktireceğim.
Sonra?
Buradaki bitkilere yarar olur.
Burada birikir mi ki gerçekten?
Ya en azından belli bir süre birikir hemen akmaz gitmez yani.
Hmm.
Bir gün çeker.
Belini de çok yorma. Bayağı kazımışsın aşkım. Ne yaptın?
Yok yok şey böyle bisküvit gibi.
Ha.
Çok şey.
Yumuşak.
Gevşek gevşek.
Ah, tam tam zamanı yani.
Anne bana eldivenin öbürünü de verir misin?
Evet.
Ben sana o yüzden diyorum. Şurada bir evimiz olaydı, kalaydık. <laughs> İnşallah böyle sakin sakin kazaydık.
Kaz, kazaydı.
Geliyoruz üç günlüğüne harıl harıl çalışmaktan canımız çıkıyor.
Hayır.
Kalp. Dur. Şöyle yapalım. Şöyle. Hı. Aşkım bak. Şşt. Böyle. Kalp.
Ne?
Bay bay.
Ben gidiyorum bahçenin öbür ucuna.
Hadi güle güle.
Tohumlarımı ekip geleceğim oraya da, tamam mı?
Tamam.
Ha burada yer var diyordum. Büyük mü?
Orası işte kazıdığım kadar var.
Ya ne kadar?
İki kürek var. Kürek boyu.
Nasıl yani böyle?
Evet.
Sap, küreğin sapı kadar.
Sap evet.
Yani iki iki.
Ya işte üç, üç metre var.
Bir bakayım dur ona göre.
üç metre, iki metre.
Şey yok dedin değil mi? Ayrık yok dedin.
Yok yok.
Hani nerede ya?
Burası bizim kozalak
Yukarıda.
He, okey.
evimiz.
Ayıklanmam gerekiyor mu onu?
Sadece kazacağım böyle.
Tamam. O zaman oraya ne ekeyim? Ay var işte ya.
Bakla ek, bakla.
Tamam. Börülce var ya. Ben onu çok istiyorum ama.
Onu da ek.
Hadi sana kolay gelsin. Ben bir gideyim bir bakayım. Yavaş.
Anne sana yetişemiyorum.
Ya yetişme zaten lütfen. Düşme. Siz açtınız mı? Çiçekler ne güzel açmış. Kara hindiba mıydı bunların ismi? Şu çiçeklerin ismi kara hindiba'ydı değil mi?
Evet, karaydı bağlı.
Kara hindiba.
Ondan e, şey böyle şey olacak. Böyle değil ya. Pamuk gibi bir şey olacak. Sonra sileceğiz.
Ay tandırlığın haline bak. İlgilenemiyoruz da burayla. Zaman bizde az maalesef. Kızımın okulu var. O yüzden buraya çok vakit ayıramıyoruz. İnşallah Allah izin verirse bir evimiz olursa kızımın naklini de buraya alacağım. O zaman burayla daha rahat ilgilenebileceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.